Hello şekerim. Bugün birlikte hazırlanıyoruz. Şimdi akşam bir festivalde olacağım. Oradan bir şeyler çekebilirsem koymaya çalışacağım ama kameramı götüremeyeceğim için içim açıkçası çok rahat değil çekim konusunda. Tabii hazırlanma sürecimde, yani Ağustos ayındayız. Havalar çok sıcak olduğu için önce bir duş alacağım. Sonra birlikte cilt bakımı yapacağız. <laughs> Evet, duş faslını bitirdik. Kıvırcık bir kızın dramı olarak şu önleri <laughs> göstermek istiyorum. Şimdi hemen cilt bakımına geçiş yapacağım. Çok aman aman bir şey yapacağımı söyleyemem. Gerçi illaki bu işin sonunda aman aman duracaktır. Öncelikle uygun fiyatlı harika bir cilt temizleme jeli. Özellikle yağlı ciltliyseniz severim yani ama tabii ki kendinize de denemenizi tavsiye ederim. Öyle hiçbir şeyi göz kapalı almayın bir önerdi diye. Hele ki konu ciltse. Çünkü ben sadece size kendi deneyimimi anlatabilirim. Başka hiçbir şeyi anlatamam. Ben sonuçta yani eczacı, doktor vesaire de olsam bence genel öneriler çok doğru değil. Yani sizin cildiniz yağlı karma olabilir, dönem dönem kuruyor olabilir. Mesela benimki kuruyor. Dünyanın en yağlı cildine sahiptim ergenliğimde. Bir anda bitti. <laughs> Şimdi bazen T bölgem yağlanıyor, bazen çok kuru oluyor. Ya tamamen kafasına göre. O yüzden bu ara şu ikiliyi kullanıyorum. Bir bu yüz temizleme jelini, bir de Şivek'in bu e, glikolik asitini. Bu da normal bir tonik gibi değil. Birazcık ağır bir yapısı var. Onu seviyorum. Pamuksuz direkt böyle böyle masaj yapıyorum. Ama bundan önce şu an başka bir şey yapacağız. Ben böyle bir yerlere gideceğim zaman kafamda o yeri çok özelleştiriyorum ve mutlaka kağıt maske yapıyorum. Bunu da bugün en büyük yapma sebebim buzdolabında bekliyor olması. <laughs> Buzdolabında beklemiyor olsa yapmazdım. Ama hem cildimin böyle bir birazcık şişlik var. O bir gitsin. Hem biraz yorgun hissediyorum. Beni bir kendime getirsin. Ya kağıt maske gerçekten şöyle toparlıyor, böyle toparlıyor diyemeyeceğim. Ben tamamen kafama göre alıyorum. Genelde nemlendirici etkilileri almaya çalışıyorum. Çünkü onun dışında zaten çok sevdiğim bir kil maskesi var, onu yaparım diye düşünüyorum. Ne de çok düşünüyorum maşallah. <laughs> Bir on beş yirmi dakika bekletin diyor. Ee, yani yirmi beş dakika falan bekletmeye <laughs> çalışacağım. Bir beş dakika daha fazla bekletmek daha iyi oluyor. Evet hayatım, dünyanın gerçekten buzdolabında tutarak en mantıklı kararını verdiğim maskesini yaptım. <laughs> Cildim parladı. Aynı zamanda o şişliğim tamamen, ya tamamen olmasa da bence indi. Bir de gerçekten çok serinletti. Yazın çok mantıklı bir şey. Şimdi biraz vücuduma krem süreceğim. Yine dolabımda beni bekleyen kremlerden bir tanesi. Birazcık böyle hafif bir simli bir yapısı var diyemem ama bir parlaklık veriyor. Ama böyle simli simli bir krem değil. Yani hani E, gün içinde parlatsın falan diyorsanız bence çok da tercih edeceğiniz bir şey değil ama tabii güzel bir e, nem veriyor kesinlikle. Bu tarz böyle bütün tüm vücut bakım yapmayı çok seviyorum gerçekten. Saçlarımı dalgalı yapacağım. Normalde kıvırcık olan bir insanın dalgalı yapması kadar komik bir şey yok bence. Bunun için de yeni bir markayla tanıştım. Böyle ısıya karşı koruyucu bir serumum vardı ancak denemem için gönderdiler. Hem renk koruyucu, hem ısı koruyucu, hem de birazcık yenilenmeye artısı var. Bu tarz bir serumum zaten vardı ancak ofiste tutuyordum. Çünkü bazen hani yağ olarak kullandığım bir serumdu.
Hafif olduğu için ofise kıvırcık gittiğimde falan yağ sürmem gerekirse onu sürüyordum. Şöyle üç pompa falan alıyorum elime ve genel olarak uygulayacağım. Çünkü ısı koruyucu. Ben genelde böyle ince ince alıyorum. Çünkü çok uzun süre tutmuyorum. Kalın alırsam çok uzun tutmam gerekiyor. Ama yani sekiz on saniye aralığında tutuyorum en fazla. Çünkü çok böyle aman aman bir maşa istemiyorum. Yani hediye paketine dönmek istemiyorum. Yani ben kendi saçımda doğal görüntüyü böyle yakalıyorum diyeyim. Sadece şu önlerini de direkt maşayla yapacağım. Şimdi bunu dağıtmadan önce yağ uygulayacağım. Yağı da şöyle göstereyim. Bunu zaten daha önce göstermiştim size kıvırcık saç videosunda. Bu şu an kıvırcıklara özel olsa da bence düz saçta da çok iyi bir efekt veriyor. Yani genel olarak saçınız kuruya eğimliyse bence bu tarz bir şey alabilirsiniz. İçinde de normalde elli kapsül var. Ben daha hızlı biter sanmıştım. Ama yani her gün kullanmadığım için o kadar hızlı bitmiyor. Şimdi bununla direkt ayıracağım. Elimde iyice ısıtıyorum. Öyle yağ yağ bir şey de değil. Elde öyle hissettiriyor ama saçta öyle bir ağırlık yapmıyor. Bazı yağlarda o sorun var çünkü. Tam istediğim gibi. Evden çıkma süremize birazcık daha yaklaştığımız zaman makyajımı yapmayı düşünüyorum. Hani sıcak evde böyle çok yüzümde makyajla oturmak istemiyorum. O zaman yeniden görüşürüz. Evet, vakit makyaj yapma vaktidir. Öncelikle güneş kremiyle başlayacağım. Şivek'in bu Matsap güneş kremini kullanacağım. Umarım çok fazla sürmemişimdir. Ardından cildim bunu iyice emerken direkt göze girişeceğim. Göze girişeceğim. Sanki çok bir şey yapacağım da. <laughs> Çok ağır makyajlar özellikle bu sıcakta yapmayı sevmiyorum. Gideceğim yer neresi olursa olsun. Ancak bir düğün için belki fondöten <laughs> sürerim. Gözüm için çok basit bir şey kullanacağım ama bence çok göz alıcı. Missha'nın bu Dewy Glossy Eyes farını kullanacağım. Bu gerçekten çok kolay. Parmağımla direkt sürüyorum ama ondan önce birazcık concealer sürüp sabitleyeceğim. Project Pan nasıl gidiyor diye sorarsanız tek concealer'ım bitiyor şu an. Çok hafif bir şekilde uygulayacağım çünkü şeylere dolmasını pek istemiyorum. Şimdi bunu tam olarak sabitlemek için şöyle en sevdiğim transparan pudrayı kullanacağım. Bu şekilde çok hafif sabitledim. Çok ağır bir şey yapmadım. Yüzümün böyle aydınlık, sağlıklı, parlak görünmesi için şu an belki de birçok kişiye saçma gelen bir şey yapacağım ama ben bu rutini çok beğeniyorum. Artık soyulmaya başlamış <laughs> olan Golden Rose'un böyle primer'ı var elimde. Üzerine fondöten sürmeyecek olsam bile bunu sürüyorum. Uygun fiyatlı ve bence güzel bir primer. Hatta başka bir tane daha vardı. O biraz daha parlaktı. Bu da bittiğinde daha parlak bir şeyle yenileyeceğim. Böylelikle daha parlak bir görüntü var yüzümde. Hatta şöyle güneşte göstereyim. Cildimde sadece primer ve güneş kremi var. Yani bu rutini seviyorum açıkçası. Şimdi bu da yerine otururken hemen demin gösterdiğim bu göz farını uygulayacağım. Bunu da tamamen parmağıma uyguluyorum böyle. Böyle kolay uygulanabilir ama göz alıcı olan şeylere bayılıyorum. Biraz kaotik bir şekilde şu Flormar'ın Smoky Eyes göz kalemini sürdüm. Gözümün içine de Kapak kısmına da çok seviyorum bunu. Kirpik kıvırıcımızı uyguladık. Zamanın milli maskarası. Gerçekten muazzam bir şey. Onun gibisi gelmiyor. Yüzüme genel olarak bir şey uygulamadığım için, yani güneş kremi ve primer dışında devamını hep böyle concealer'la getiriyorum. Problemli gördüğüm yerlere hemen uyguluyorum. Mesela şurada yeni oluşan bir sivilce buldum. Aynı zamanda buralarda P M S yasaklansın. Bir de şurayı aydınlatması için sürüyorum. Fırçayla da güzel oluyor ama ben makyaj yapmadığım zaman süngerle yapmayı bir tık daha fazla seviyorum. Çünkü şey gibi oraya yoğun bir şey olmuş gibi koymak istemiyorum <laughs> concealer'ı. Bu aynı zamanda benim hani ya göz kalemi ya far olmadığını düşünün. İkisinden birini sürüyorum günlük hayatımda. Günlük makyajım yani, aslında özel bir şeye hazırlanmıyorum çok. Şöyle burnuma da sürdüm. Bunun sebebini şimdi göstereceğim. Bronzer. Bu bronzer'ın ben rengini çok beğendim. E, Flormar'ın Puffy. Ama ya daha iyi bir ürün olabilir miydi? Olabilirdi. İlla yabancı bir markanın ambalajını yapmaya çalışmamıza gerek yok. Çünkü gerçekten kullanımı zor. Mesela şu an az ürün geliyor. Çünkü ben şu kısmını açıp sıkmıyorum. Çünkü ürün azaldıkça onu böyle aşağıya doğru sallamak gerekiyor ve orantısız bir şey çıkıyor içeriden. Bunu şu an kendime yaşatamayacağım. O yüzden hafif bir bronzer uygulayacağım. Zaten toz bir şey uygulasaydım da aynı hafiflikte uygulayacaktım. Açıkçası ürüne laf edemem. Ürünü gerçekten beğeniyorum. Rengi olarak da, şöyle doğal duruşu olarak da gerçekten çok beğeniyorum. Şimdi sıra allıkta. Bu da son zamanlarda favorim. Ki zaten belli olacaktır. Alalı çok uzun bir zaman olmadı ama yarılamışım. Rengini de çok beğendim. Bendeki rengini hemen söyleyeyim size. Bendeki rengi altı yüz yirmi beş Gold Pink. İçerisinde gerçekten altın yansımalar var. Onu çok beğeniyorum. O allığı burnuna da uygulamazsam olmuyor. Böyle likit allıkları şu fırçayla dağıtmayı çok seviyorum. Normalde daha ince uçlu fırçalar öneriyorlar ama ben, benim elim buna alışmış. Ben bununla <laughs> rahat. Ama tabii her allık için geçerli mi diye sorarsanız hayır. Toz allıkları bunda asla rahatça yapamıyorum. Şuradaki P M S sivilcelerim sebebiyle buradaki concealer'ı biraz arttıracağım. Gözüme batıyor deminden beri. Ben bu arada kaşlarımı sabitlemeyi unuttuğumu fark ettim ama hemen çözeriz. Bu gerçekten üzerine tanımam. Çok denedim ama bunun gibi bulamadım açıkçası. Evet, bu da tamam. Şimdi son adım transparan pudra. Yeni bir yöntem gördüm, hemen onu göstereceğim. Bunu önce elime sileceğim. Pütür pütür görünmeyi gerçekten azaltıyor pudralarda aslında ele biraz silmek. Çünkü o kalın tabakayı atmanızı sağlıyor. Ben genelde en çok yağlanacak yerlerime sürüyorum. O da zaten burnum dışında T bölgesi. Ve cildim çok değişik bir cilt olduğu için çok fazla bekletmeden hemen şöyle fırçayla siliyorum. Çünkü o zaman da kuru kuru pütürlü bir görüntü oluşturuyor. Üründendir demeyin, bütün ürünlerde yaşıyorum bunu. Ama buna bir açıklama var. Dünya saçması olay. <laughs> Şimdi bu Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk kalemini kullanacağım.
Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk ruju. Ben bunu deneme boyu aldım. Hani gerçekten beğenecek miyim yoksa sosyal medya sansasyonu mu diye. Beğendim ama mesela ben küçük boyu çok uzun süre kullanan bir insanım. Şu an büyük boyunu almama gerek yok. <laughs> Rujum sebebiyle şu an makyaj makyaj yapmışım gibi görünüyor. Biliyorum pek bir makyajım yok ama devamının sabit durması için L'Oreal'in şu setting sprayini aldım. Gerçekten güzel bu arada. Yeni aldım çünkü bendeki bitmişti. Güzel bir şekilde sabitliyor yani. Şimdi şöyle hem gölgede bakalım makyajıma hem de böyle güneşte. Ama yani saat beş ve güneş hala çılgınlar gibi yakıyor. Korkunç. Bu sıcakta yapabileceğim en iyi kombin budur. Uzun bir etek giydim. Üzerine de strapless böyle bir üst giydim. Çanta olarak da bu çantayı alacağım. Çünkü çok fazla şey taşımayacağım ve çapraz olarak rahatça kullanabilirim diye düşündüm. Böyle bol bol takı taktım. Şöyle. Altın renkleri tercih ettim. Çünkü tam o moddayım bugün. Neyse yani böyleyim şekerim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve daha da önemlisi şu zil butonunu açmayı unutmayın ki her hafta paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizleri her zaman gibi kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz.